Fa- fa- fakir ne oldu sana kardeş?
Kardeşim beni dövdüler.
Kim kim yaptı sana bunu kardeş?
Yedi komşu geldi, tuz istemiştim ondan kardeş, beni dövdü.
La kardeş ben ona sordum ben.
Tekme tokat girdi bana.
Aa ben sana ona sordum bir şey yapmadım dedi. Vay yavşak.
Yalancı piç kurusu.
Kardeş bizim bundan intikam almamız lazım.
Kardeş benim intikamımı al kardeş. Yataktan bile kalkamıyorum.
Senin intikamını alacağım kardeş.
Lütfen kardeş. Kardeş benim için yap bunu. Patates.
<laughs>
Allah. <laughs> Yan kardeş. Aman kardeş. Elime geldi. Elime geldi. Elime geldi.